Sevgili izleyiciler, hafta içinde azar azar kader bize ne yazar? 5 puanlarımız böyle böyle geliyordu. Peki şimdi haftanın finalinde onar onar puanlar yağmaya başlayınca tabloda sıralama nasıl olacak? Adım adım ilerliyoruz. Az sonra göreceğiz. Günün sonunda bir kazanan bir kaybeden olacak. Bakalım kim veda edecek ve bakalım kim çekin sahibi olacak. Sıradaki yarışmacımız Su. Bravo!
Bravo. Bravo.
Ay ne güzel şarkı, ne güzel bir koreografi, ne kadar iyi bir dansçı, müthiş bir enerji, olağanüstü vibe gerçekten.
Ay çok iyi. Mükemmel, mükemmel biri.
Çok eğlenceliydi. Çok çalıştın mı?
Hayır, kısa bir süre çalıştık.
Yeteneklisin demek ki. Buradan bunu anlıyoruz.
Herhalde ama çok iyi öğretmen.
Evet, konseptini öğrenelim.
Ben büyük
Neden böyle bir gösteri izledik biz?
bir dansçıymışım ve bir yarışma olmuş.
Evet.
Orayı kazanmışız. Daha sonrasında şık bir otelde dans galası yapıyoruz ve orada dans ediyorum.
Peki, gel bakalım.
Ve eğleniyoruz aynı zamanda.
Böyle pahalı düğünlerin yapıldığı o saraylı falan oradan, oralardan.
Evet, onlardan. Orası.
Evet.
Öncelikle Su, şovun çok güzeldi, çok beğendim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Sen bana soru sordun ya, ben de sana bir soru sormak istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Sen neden sürekli ağlıyorsun son zamanlarda?
Söyleyeyim hemen kızlar, benim burcum yay burcu. Çılgınlığım oradan geliyor, güler yüzlüğüm oradan geliyor. Yükselenim ise yengeç benim, hani bazı şeyleri böyle ben fazla fazla böyle hemen alınganlık yaparım, şey yaparım ve o anda ağlarım. Ama bunu insanların gözünün içine soka soka yapmıyorum, biliyorsunuz bunu.
Gözüne soka soka yapmıyor musun?
Evet, ben kime? Ben bağıra bağıra ağlıyorum.
Günlerdir ağlıyorsun, kameraya ağlıyorsun, burada ağlıyorsun, orada ağlıyorsun, sürekli ağlıyorsun.
Kameraya ağlamıyorum ben bir kere. Bir iddiada bulunuyorsan bu şekilde değil. Bu kırıcı oluyor.
Ya sen bana
Değil.
Ve ben oyun yapmıyorum.
soru sordun.
Oyun
Dün sormak
Değil, kendi yorumunu
yapmadığımı herkes de biliyor.
istemedim.
katıyor.
Dün sormak istemedim çünkü program kapanıyordu.
Ve sen de samimi bir insan olduğunu çok iyi biliyorsun.
Ben de şu anda sana soruyorum. Ülkümle benim konumu burada açıp sürekli kamera karşısına çıkmaya çalışıyorsun.
Ben size ne söyledim? Tamam, şöyle yapalım. Ülkümcümle biz barışmıştık değil mi? Ülkümcüm ne yaptı? Dün bana 3 verdi yine. Ben de dedim bu saatten sonra şeytanım. Bitti. Hepinizin, şu ikinizin yani.
Bu sizin aranızda bir mesele.
Ne yapıyorsanız böyle ben sürekli didik didik araştıracağım yani.
Bu sizin aranızda mesele. Beni niye karıştırıyorsun?
Anladın mı? Ben de böyle bir insanım.
Ben sana ne yaptım?
Sen bana ne yaptın?
Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Nasıl ne yapmadın? Sen bana...
Diyorsun ya, bir dakika, yükselenim yengeç diyorsun ya, ben kendim yengeç burcuyum.
Yanındaki kişi de benim çok sevdiğim biri bu arada Berfin.
Ben ağladığım zaman ağlayıp zırlıyorsun diyorsun ama günlerdir sen ağlıyorsun. Demek ki sen o zaman oynuyorsun. Benim oynadığımı düşünüyordun ya.
Tamam, sen öyle düşün. Tamam, teşekkürler, sağ ol. Ama şeyse eğer çok oynamadığımı düşünüyorsan lütfen puanımı da oynama, olur mu?
Bir tek ben öyle düşünmüyorum bence.
Peki yeni bir konu.
Ben ne zaman puanla oynadım?
Yeni bir konu. Bu da Meryem'in bakış açısı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Su ağlıyor ve dikkatleri üzerine çekmeye çalışıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Su duygusal. Hep bu duygu geçişlerini arkada da yaşıyor, burada da yaşıyor. Bu rol değil. Ön plana çıkmak için bunu yapmasına gerek yok ayrıca. Sen de gözyaşı çok döktün.
Peki bunu ben yaşayınca niye kimse beni savunmadı da herkes suyun arkasındaydı?
Çünkü biz sana A desek bir de iftiralı yani.
Ben bir kere ağladım.
Ben suda Sudan çok korktuğum için bir hafta sonra galada gitmişsin Nadiye diyorsun ki suyu galada patlatacağım diyorsun.
Öyle bir şey, bir dakika.
Bu oyunculuk.
Ben ne zaman öyle bir şey dedim ya?
Bu oyunculuk.
Ben ne zaman öyle bir şey dedim?
Ben biliyorum. Sonra geldin patlatmaya çalıştın.
Nadia,
Patlatacağım kelimesi değil. Geçen terzide
doğru söyle. Bak öyle bir şey demedim.
Tamam patlatmak o anlamda.
patlatacağım değil.
Terzi konusunu anlatacağım dedim.
Patlatacağım kelimesi zaten çirkin bir kelime. Patlatacağım ne?
Benden böyle bir kelime çıkmaz ama senden
Hayır,
Şşş, o konuşuyor.
çıkar.
terzide suyu gördüm. Böyle böyle yaptı. Onu galada söyleyeceğim. Kaç gün öncesinden bana söylemişti.
Niye bir hafta bekledin tatlım? Oyuna mı geldin sen buraya yoksa ne yapmaya geldin?
Hayır, yaptığım yanlışı herkese göstermek istedim.
Kıyafetimi kıyafetimi göstermeye mi geldin yoksa yardımlaşmaya mı geldin?
Çünkü bana kamera arkasında da böyle davrandın ve bunu kamera önüne de taşımak istedim.
Ne yapmaya geldin? Ne yapmaya geldin?
Bu.
Niye o zaman bir hafta öncesinden, pardon 4 gün, onu konuşmadan önce 4 gün öncesinden. Öykü Hanım, suyu ben işte çok korkuyorum. Ben de niye korkuyorsun? Çay verdim diyorum.
Sen bana dedin ki senin bir duruşun yok ama benim bir duruşum var.
Beni insan içerisinde burada küçük duruma düşürdün. Beni kötü canavar gibi gösterip ardından kendi egonu ortaya sundun.
Sen böyle böyle yürüyorsun diye benim taklidimi yaptın. Tamam.
Yani aslında kendini patlatmıştın. Biraz da şurayı var ya çalıştırın kızlar, çalıştırın.
Bak hala patlatma kelimesi bak senden çıkıyor.
Gerçekten çalıştırın.
Demek ki sen doğruyu söylemiyorsun.
Çalıştırın biraz, şurayı çalıştırın, tamam mı? Bir hareket yaparken su unutmuyor. Su unutmuyor.
Bak Ülküm de aynısını yaşadı.
İkinize de hepinize B12 alacağım cidden.
Sen hiçbir zaman doğruyu söylemiyorsun.
Ben unutmam, kin tutmam ama unutmam. Bunu unutmayın yani.
Herkes uyur, su uyumaz.
Ben de unutmam.
Aynen.
Aynı şekilde.
Su yolunu bulur yani her zaman, bunu unutmayın yani.
Peki, puanlarınızı yazın ve çevirin lütfen, unutmayın. Kalplerinizi çevirmeyi, evet.
Oynamıyorsan puanını ona göre ver. Puanı da oynama.
Ben kesinlikle kameralara oynadığını
Ortalamayı alırken. Buse çevirir misin?
bunu başta da söylemiştim zaten.
Niye daha sonrasında burada selam verirken selam vermedin mesela?
Duygusal olan bir insan her insana saldırmaya çalışmaz.
Ayşegül puanını da görelim bu arada.
İçine kapanık olur.
Bak şimdi 6 verecek veya 5.
Ve ben zaten suyun kameraları çok sevdiğini şuradan da anlıyorum. Biz burada her gün bir koreografi üzerinde çalışıyoruz. Bir bakıyorum Su herkesin önüne geçmiş. Allah'tan diğer arkadaşlarımda böyle bir çaba ve gayret yok ki.
Ya gerçekten biliyor musunuz? Ya izleyin.
Toplu koreografi mi?
Evet, hepsinde suyu bakarsanız bunu
İzleyecekler. Ben
Söz
izleyince
genelde arkada olmayı
vereceğim, söz vereceğim.
göreceksiniz.
tercih ediyorum bu arada. Neden diye sorarsanız arkası daha rahat.
Hı hı.
Ve Öykü Hanım'a bakıyorum. Daha çok eğlenmeyi seviyorum belki.
Hiç arkada çıkmadın.
Belki diğer tarafa, belki diğer sevdiğim arkadaşlarım var.
Hiç arkada çıkmadın.
Senin yanında mesela ne işin var benim, değil mi?
Her koreografide birinci sıradasın.
Genelde sen öndesin ya.
Başladığımız günden bu yana.
Artı önde olabilirim. Seni ne ilgilendiriyor ya? Ben kamera...
Kameraları o kadar seviyorsun ki.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kameraya oynayan sensin.
Jürilerimiz kötü bir yorum yapmaya...
Bak bir şey söyleyeceğim.
Dinler misin?
Aynı anda konuşmayın.
Dinler misin? Ben bir şey söylüyorum. Jürilerimiz kötü bir şey söyleyecekse hemen ağlıyorsun. Biri sana düşük puan veriyor, ağlıyorsun. Kendin düşük puan veriyorsun, yine sen ağlıyorsun. Senin hayatın ağlayarak mı geçiyor?
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Ağlayarak bir şey kazanan tek varlık bebektir ve sen 32 yaşındasın.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Hiçbir yere varamazsın.
Bak oynuyorum.
Kusura bakma. Hı hı.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Evet. Ve bunlar da hiç sempatik değil. Sen kendini izleyince göreceksin. İnsanların burada sevmediğinde taklitlerini yapıyorsun, mimiklerini
Kim o ya?
Devam et, devam et.
yapıyorsun,
Bana
Bana
bir şeyleri anlat.
ettiklerin.
Evet, kimleri kimleri yapıyorsun.
ettiklerin az mı gelecek?
Al.
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Ya gerçekten hiç sempatik bulmuyorum seni.
Yani böyle bir şey oynamak bence. Bir de
Kameralara mı oynadı?
Ben takdir ediyorum.
bak gördün mü az önce nasıl oynadım kameraya?
Tabii ki de yine bir gün daha bir kameraya daha oynadı. Çok şaşırmıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Ayşegül'cüğüm?
Umarım istediğin yere gelirsin gerçekten.
Bizimle böyle şey bir gün.
Oyunculuk isteyen Pınar'dı galiba. Bence sen ondan daha isteklisin. Tebrik ederim.
Evet. Hadi ortalama alalım. Memnun olmadığın puan var mı?
Bak Su, ben sen değilim.
Güzel hareket. Güzel hareket.
Teşekkür ederim.
9,5 ortalamayla jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Teşekkür ederim.
Su, sana bir şarkı söylemek istiyorum. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Gerçekten ne kadar ağlasam boş, ne kadar yalvarsam boş, sana dönmeyeceğim. Şimdi çok merak ediyorum. Arkadaşların da sormadığı için daha da merak ediyorum. Dans ettiğin şarkıyla üzerindeki kıyafetin nasıl bir ilgisi var?
Ben şey gidiyorum. İlk önce dans şovum oluyor. Ardından kıyafetlerimi değiştirip.
Dans ettiğin şarkıyı biliyor musun? Neynan Anna?
Evet.
Kaç yılında çıktı?
80'lerde.
Hayır, 1990. Peki o şarkının klibini hiç izledin mi?
Evet izledim.
Siyah beyaz, acayip modern, mini etek, tatlı bir topuz, çok spor.
Siyah beyaz.
Sen Neşe Karaböcek'sin şu an. Böyle senden bu çiçekler gazinodaymışız gibi dedim ki Allah bir arabesk geliyor. Bir sevemedim kara gözlüm, bir artık sevmeyeceğim. Gözündeki farın renginden, yani arkandaki fiyonga, elbisenin her haline, şu çiçeğe kadar, yani gazino gerçekten olmaz. Yani 80'ler konseptine, 90'lar müziğiyle, üzerindeki elbiseyle hiç alakası olmayan...
Ay tamam da yani ne olacak şimdi takılıyoruz müzik. Ne olacak müziğe niye takılıyoruz?
Olur mu? O zaman niye çalıştılar bu kadar müziklerine, konseptlerine, dansçılarıyla?
İçinden o gelmiş, onu yapmak istemiş yani bu kadar abartacak her konuda bir şeye giriyorsun Nur yani artık gerçekten sıkılmaya başladım.
Hayır. Ben de sıkılıyorum.
Neyse ben yorumumu yapacağım sana gelince hayatım.
Ben böyle 90'lardan üzerindeki kıyafetle hiç alakası olmayan çok modern bir şarkıda dans ettin. Üzerinde 80'leri evet anımsatan, ayakkabın hiç 80'ler değil ama çok güzel Neşe Karaböcek şarkı söyleyebileceğin bir kıyafetle gelmişsin. Yani kusura bakma, 90'lar şarkısında yaptığın anlamsız dansı ya bu kıyafetle hiçbir şekilde ben bağdaştıramadım. Benim için Mariam'dan hiçbir farkın yok.
5 mi verdin kıza?
Teşekkür ederim.
Ay izin mi alacağım senden?
Tabii ki alacaksın. <laughs> Sinirimi bozdun. Ya
Sen 10 ver, yükselt.
Su, sana bayıldım ben, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Şovundan tut, git çiçek için bu arada çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
İnanılmaz güzel bir şovdu. Ben bayılarak izledim seni. Hiç müziğin tarihine de takılmıyorum. Klibine de takılmıyorum. Nur'a da takılmıyorum. <laughs> Ben çok beğendim hayatım. 10.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Su.
Hoş buldum.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim. Her şey yolunda. Siz böyle mutlu olduğunuz zaman da ve böyle hazır geldiğiniz zaman da dansla, şovlarla ben çok mutlu oluyorum. Çünkü kolay değil bu iş. Ne kadar emek veriyorsunuz. Hakikaten size tebrik etmek istiyorum.
Teşekkürler.
Bütün kızlar zaten eminim çok güzel hazırladılar. Evet, 80'lerdesin. Saç, makyaj, elbisenin. Özel bir yere gidiyorsun. Biraz süslendin.
Evet, şık bir otelde.
Rokuşun dibisin. Ondan dolayı 80'in dibisin. Derken, evet, müziğinde belki 80'lerin sonun bir olan bir şarkı çıkışı. Ama tekrar beni rahatsız etmedi o kadar.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim.
9.
Peki, 33,5 ortalamayla seni yerine alıyorum. Tebrikler, yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.